Kaçak var vallahi billahi kaçak var. Emir koş. Emir koş. Çok efsane bir kaçak var.
Kedi de var burada.
Emir onu onu yakalaman lazım. Güzeldir ha. <laughs> Bekle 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 bekle. Orada mı? O araya düştü. Vallahi. Gördüm onu lan, oraya düştü bir tane. He?
Ne oldu? Buraya bir şey düştü. Buraya düştü.
Ha orada orada o bak bak bizim kuşlar oraya girmiş. Ha orada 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 gördün mü?
Oğlum.
Tamam o inecek, bizim oraya inecek belli. Gel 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 gel. Gel, gel o bizim.
Buraya inmesin amca, kedi var burada.
Sen dur o zaman.
Sen git çıkar, ben buradayım.
Emir buraya düşerse seni yakalarsın.
Tamam.
Oraya düşerse beni yakalar.
Tamam hadi bakalım.
Arkadaşlar. Aha burada burada Emir burada. Emir burada burada burada. Nasıl alacağım ki onu? Arkadaşlar bak çok güzel bir tane. Kola mı lan? Ballı. Güzel bir ballı. Nereden düştü lan bu? <laughs> Lan ben bir baktım oraya tak bir, bir şey düştü anasını. Alttan alabilir miyim? He? Alamam. Ama o kuş buraya gelecek gibi görünüyor. Dur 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 dur. Dur. Al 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 al. Kuş nasıl bir şey? <laughs> Şahane ötesi bir şey görünüyor. Yemin ederim on numara görünüyor. Lan. Öyle yapacağım ki. Burada kuşları görüyor ya, buradan belki buraya atar. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi lan, hadi lan. Emir, aşağıya düşerse sende, buraya gelirse bende. Buraya gelirse bendedir. Ha, ha, dur bir saniye, dur, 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 bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oradan gelecek galiba. Aa, mavi de gelmiş. Dur, yo, ellemeyeceğim, o aradan belki girer. Kuşları görüp girer. Emir, bir hamle yaparsam kuş gider. Kalkarsa gider, hafif kuş belli. He? Teli mi kaldırayım?
Gel. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi gir. Hadi lan. Alttan yakalayamaz mıyım? Senin elin küçüktü. Sen biraz daha. Hadi lan. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Kuş çok güzel. <laughs> Dur bir saniye dur. Sen orada dur oğlum. Belki oraya oraya düşer. Kedi medi de var. Ye, yedirtmeyelim kuşu. Ya kalkacak. Nereden geldin lan sen? Alttan alttan kuyruğunu alırsam bizde. Alttan kuyruğunu alırsan. Aa, kuş buraya. Kuşlar var diye buradan da gitmiyor bak. He? Emir. Korkutacağım, belki üstten girer içeriye. Şş. Abi sen nasıl gelip alacaksın kurban olayım. Telin öbür tarafında. Bak oradan çıkacak. Oradan gelir gelir ben. Oradan gelirse bizimdir. Abi kaldırayım da bak kaldırmışım daha ne kadar kaldıracağım. Girmiyorsa ben nasıl yapacağım? Hadi lan. Hadi lan içeri hadi lan. Hadi lan hadi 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 hadi. Gel lan gel lan. Gelecek gelecek bakıyor çünkü. Hadi. Erkek değil ama. Aha. Emir gel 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 gel. Emir ne geldi? Emir ne geldi? Emir ne geldi? Emir. Emir o gel. Emir o gel, yakalaması sende. Yakalamayacağım. Emir o gelene kadar yakalamayacağım. Arkadaşlar. Çok iyi görünüyor lan. Ballıdır. Annem diyor nereden geldin? <laughs> Tamam takılsın, rahat bir şekilde takılsın. Hiç ellemeyeceğim onu. Çok güzel görünüyor. Erkek mi dişi mi çözemedim. Emiro gel. Dur yeme çöksün. O yemde takılsın. Ben şöyle aradan kayayım. Gel gel sen de gel. Gel ben yakalamayacağım. Bu sende. Gel. Emir çok iyi görünüyor. O, o eşek bak, bak Emir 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 o eşek dalıyor. Emir sende. Sende oğlum. Nereye gidiyorsun? Heh, aynen öyle aynen öyle aferin. O yeme dalarken arkadan koy. Of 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 of.
Gelme sen gelme sen gelme.
Ben gelmeyeceğim de kuş belki yeme dalar. Yeme dalarken sen arkadan gel al. Arkadan gel al. Arkadan gel al. Arkadan gel. Hop. Kuyruğu. İnşallah kuyruğu koparmadı.
Hiçbir şey olmadı.
He?
Hiçbir şey olmadı.
İnşallah bakalım sanki bir tane teleğini aldın.
Bir telek bizim nazarımız olsun.
<laughs> Aferin. Aferin. Of.
Abi.
Bak şuradan böyle bir geldi, pat aşağıya düştü.
Ben dedim kedi aldı. Ben bir...
Tüyleri bayağı almışsın galiba.
He?
<laughs> Tüyleri almışsın. Aradan aradan kameraya gözükmesin diye tüyleri düştü, görüyorsun.
Ah. Şu göğüs tüyleri.
<laughs> Tamam bir şey olmaz ondan lan.
Göğüs tüyleri. Oradan bir şey olmaz da. Benim kalbim durdu.
Ama nasıl koşuyoruz var ya. <laughs> Nasıl koşuyoruz? Nasıl koşuyoruz?
Ben bir gittim kedinin altında bir, bir şey, ekmek var. Dedim bu zaten.
Terledim ha. Terledim de değdi.
Bıyıklı.
Terledim de terledim de değdi harbiden.
Bıyıklı bir de.
Kuş çok güzel. Kuş çok güzel de dişi mi erkek mi bilmiyorum.
Göğüs tüyleri düşüyor ya.
Dişi mi? Kafa yapısı dişiye benziyor.
Bilmiyorum. Dişiye benziyor.
He? Çok güzel lan. <laughs> He? Dişi dişi belli.
Dişi çekiyor.
Dişi.
Çekiyor ama var ya.
Yüzde doksan dişi. Bu bizde. Bunu kimseye vermem.
Şu bak şurada kedi çeksene.
Bu bizde. He?
O kediyi çeksene. Altında ekmek vardı.
Aha orada iş.
Ben dedim bu bir de.
Dem, be, büyük ihtimalle kedi ona geldi, oradan tekrar oraya geldi, biliyor musun?
Belli de kanadı.
Ama neredeydi, biz hiç görmedik onu. Allah Allah.
Acaba sabah biz mavi ile şeyi bırakırken bu o muydu?
Abi ben gelirken bir tane beyaz vardı havada. O fitilli bayağı bitti.
Ma
Şey var, toparlıyor. Bak mavi de gelmiş.
ben geçen videoda dedim.
Demek ki mavi geldi, o da o maviyle mi geldi acaba?
Ben geçen videoda dedim ya limoni uçuyordu. Demek ki bu buymuş.
Ne limonisi lan? O limoni nerede, o nerede oğlum, ne yaptı?
Amca açık renk, açık renk.
Ha, alttan mı?
Havada şey duruyor.
Olabilir.
Hayvan açık renk baksana. Alttan böyle hafif parlak gözüküyor.
Olabilir. Mavi geldi. Demek ki maviyle beraber geldi o. Beyaz nerede ama? Beyaz gelmedi.
Beyazı bilmiyorum ama var ya.
Bir kaçak yakaladık, beyazımız mı gitti acaba? He? Ulan beyazımız nerede harbiden?
Beyazı
Allah Allah, bu ara baksana.
Beyazları.
<laughs> Vallahi kaçak çok ha. Ala beyaz buradaymış. O gelmiş gelmiş aslan parça çatıda duruyor. Çok iyi, bakayım şuna lo detaylı bir şekilde.
Abi. Bunun göğüs tüyleri hep düşüyor ya.
Bir kez. Niye öyle oluyor?
Bilmiyorum. Dur tamamen temizli.
Biraz da sert davrandın ona sanki. He? Hızlı hamle yaptı, kuş kaçmasın. Şuradan şuradan çekmeye çalışıyorum, girmeye çalışıyor, giremiyor, girmeye çalışıyor, giremiyor.
Aa sen ne diyorsun?
Ama kim kaçırdıysa iyi kuş kaçırmış.
Sen sen buraya gelmesen o kuş aşağı iniyordu.
Ben sana söyleyeyim.
Kafayı eğdi aşağı atlayacaktı, sen geldin buradan gönderdin.
Kuşların burada olması iyiydi.
Yakalama nasıldı?
Vallahi bilmiyorum tam olarak nasıl oldu bilmiyorum.
Şöyle. Şöyle.
<laughs> Kes lan sesini.
Şöyle.
Gerçi
Şöyle Merve.
Sen yakaladın abi, yapacak bir şey yok. Sende ise sendedir. Seninse senindir.
Bak yerden yakalamak bir gelişiyor.
Vay bu kim? Mavi mi gitti?
Şu an.
Aferin benim aslan oğluşlarıma. Babasının gülleri onlar. Mavi ile beyaz bize gerçekten artık kaçakları tattırmaya başladılar.
Abi.
Yemin ederim gelen kaçakların yüzde doksanı mavi ile beyaz sayesinde geliyorlar.
Çok yükseliyorlar. Acayip yükseliyorlar. Şuraya koyayım bir. Şurada bir göstereyim sana ya.
Ne oraya bir koysana.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yerde var ya nasıl?
Şöyle abi şuraya bir indi bir çıktı var ya. Dedim bu ne? Öyle bir ağzım sulandı ona. <laughs> Şurada böyle bir çıktı. Şurada böyle bir çektim onu.
Biz tam buradayken
Çok iyi görünüyordu. Bunlar yumurtlayacak ha. Belli.
biz tam buradayken baktık şöyle geliyordu. Bizi gördü geri döndü. Böyle dolaştı sonra aşağı indi. Ben bir gittim kedinin altı, kedi bir şey yiyor. Ekmek var altında. Ben de zaten bu. Açık renk ya dedim kesin o. Aha gitti kuş dedi. Bir geldik buraya etrafa buraya çıkmış.
Valla ben orada görmeyince ben dedim herhalde kaydı gitti dedim. Kedi geldi kaydı gitti dedim.
Bitmel oraya indi direkt.
Umudu kestim orada ha, ben sana söyleyeyim.
Ama kuşları gördüm.
Ben orada dedim ki biz boşuna geldik, oradan buraya kadar boşuna koştuk dedim.
Kuşları gördüm.
<laughs> Harbiden kendi kendime dedim oradan buraya kadar nasıl gidiyoruz?
İki, iki de buraya inmiş ha.
Nasıl? <laughs>
Ben girdim buraya sen daha oradaydın. Ben diyorum amcam nerede?
Senin senin biraz biraz sonra videoda senin koşuşunu göstereceğim la.
Ben girdim köşeye döndüm. Ben buradayım sen hala yoksun.
La var ya, olimpiyatlara koşar gibi koşuyordun lan.
Ben diyorum ya.
<laughs> Yemin ederim olimpiyatlara koşar gibi koşuyor.
Buraya girdim. Allah Allah kedinin altında bir şey var. Amcam yok. Nerede diyorum bari gelsin videoya çeksin. Boşa gitmesin.
Olimpiyatlara koşuyordu resmen la. Emir, fitillerin yerlerini niye açmadın bak. Yavrunun durumu nasıl ya? Yavruyu da çekmedin ha. Yavru beyazdır ha. Yüzde doksan öyle gözüküyor.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Emir, şu suluğa bir su doldur da oğlum. Kuşlar bir suyunu içsin.
Kuş ne? Ballı mı? Sinekli kula mı?
Ballı, ballı, ballı. Belli. Ballı.
Hatırlıyor musun? Bana kim anımsattı?
Bizdeki ballı mı?
Bizde ballı yok ki.
Şeyin, e, kralın annesi işte.
Hayır.
Kralın annesi var diye ballı.
Kral annesi ballı mıydı kula mıydı?
Evet, ballı.
Kralın annesi kulaydı.
Kralın annesi ballıydı. Vallahi ballıydı.
Kiminki kulaydı? Onun kardeşininki kulaydı.
Bunun bunun annesi kulaydı. Bunun annesi kulaydı.
Hayır bunun annesi dumanlıydı.
Bunun annesi kulaydı.
Hayır.
Annesi kulaydı.
İddiaya var mısın?
Tabii ki lan annesi annesi kulaydı, babası beyazdı.
Neyine? Her türlü iddiasına varım neyine?
Neyini istersen videolarını açarız bakarız.
Bak kim? Tüm Mardin güvercinlerini alırım.
Tüm Mardin güvercinlerime bile varım.
Tamam bunun annesi prens, an şey babası prens, annesi dumanlı.
Babası prens.
Silik dumanlı.
Annesi kula. Hatırlıyor musun? İki kula aldık. Erkeği kaçtı, dişisi kaldı.
Hay tamam o dişisi. E, tamam.
Öyle hiç. Gittin.
Ben her türlü her türlü iddiasına varım.
Gittin. <laughs> Yemin ederim gittin. Yemin ederim gittin.
Tamam ben tüm bak şu ana kadar gelmiş geçmiş tüm kuşlarımı sana veririm ama tüm mardinlerini alırım annesi dumanlıysa.
Var. Var. Biri benim üzerime sıçmış. Kim sıçtı lan? Kuş sıçtı. Talih kuşudur. <laughs> Emir bunlar çok bir, çok hızlı birbirlerine girdiler Emir.
Abi bak.
Emir su getir, su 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 su. Kuşlar susamış. Lan yürü lan. Bunlar da bıraksan bunlar da uçacak ha zoptalar. Bu da yumurtaya kovalıyor da.
Aynen.
He, değil mi? He, onlar yumurtlayacak belli zaten. Kovalayıp duruyor erkek. Hmm. Aynen öyle oldu. Bir nasip olmuyor anası.
Allah'ım inşallah çıkar şimdi karşıma sana, sana göstereceğim onu.
Göster abi, göster. Arkadaşlar yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Bugün de bereketli geçti. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Gerçekten güzel bir e, kuş yakaladık. Emir onun da elinden al. Güzel bir kuş yakaladık.
Allah'ım çık.
Hayırlı uğurlu olsun kümesimize.
Lütfen.
Onu kimseye vermem. Yanlış anlamayın. Çünkü gerçekten kuş güzel. O kuş benim kümesimde dursun. Ben çok beğendim yerde onu. Belli ki geldiği kümesten de temiz bakmışlar. Neyse. Hayırlı uğurlu olsun. Bol yavru almak nasip olsun. Bak bak başına başına. <laughs> Başına.
Gel gel.
Oğlum bu çarşılar çok komik ha.
Gel seni alıştıracağım. Seni alıştıracağım.
Yavrular çok komik harbiden. Sağ
Şu an seni tüm Mardinlerde kaybettiğini harbi cidden.
Kes la sesini. Göreceğiz. Akşam bakacağız oğlum. Bakacağız bakalım kay.
Herkesi yoruma bekliyorum. Annesi silik dumanlı, çizgili dumanlı. Bak her türlü iddiasına da varım bak.
Var mı iddiasın oğlum? Sen ne kadar ne istersin. Fark etmez.
O kuşu ben bir bulsam şimdi göstereceğim onu.
Bu kim? Mavi geldi. Aslan parçalarım onlar. Mavi ile beyaz benim aslan parçalarım. Onlar benim kaçakçılarım.
Bu kralın torunu.
İkisi de kaçak, ikisi de kaçakçı.
Kralın yeni bu.
Kes lan. Tamam, kralın yeni zaten biliyorum.
Tamam.
Neyse Emir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Annesi dumanlıdır, kralın kardeşi.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
Ben her türlü şeye de varım.
Sağlıcakla, hoşça kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın.